Tsunami parantezi de açalım. Şimdi az önce kısaca değindik ama işte İstanbul'da pek çok noktada tsunami kaçış güzergahları ile alakalı tabelaları vesaireyi görebilmekteyiz. Yani böyle bir endişe görmüş ki yetkililer sizlerden almış oldukları yorum ve değerlendirmeler neticesinde bu tabelaları koymuşlar.
Evet.
Yani deprem oldu, birkaç saat sonra tsunami tehlikesi söz konusu diye bir bilgilendirme yapıldı ahaliye. Ahali de bu tabelaları takip ederek kendilerini güvenli bir noktaya atmaya çalışacaklar. Bunlar da işte geçmişte kaydedilen tsunami görüntüleri.
Bu gördüğümüz Tohoku depremi tabii ki böyle bir şey beklenmiyor. Çünkü aşağı yukarı oradaki tsunami dalgasının yüksekliği 40 metreyi buldu.
40 metre.
Evet. Okyanustan geliyor. Bizde o kadar büyük bir şey beklenmiyor. Bildiğim kadarıyla Sinan Özeren İstanbul Teknik Üniversitesi'nde bunun bir modelini yaptı. Aşağı yukarı 6 ila 7 metre civarında bir maksimum dalgaya ulaşabilir eğer düşey atımda bir deprem gerçekleşirse.
Sinan'ın çalışması var ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde yıllar yıllar önce de bu çalışma yapıldı. 50 tane senaryo var. Marmara'nın neresinde ne büyüklükte deprem olursa ne tür bir tsunami yaratabilir diye şeyler var. İşte 6 metreye varan şeyler, dalgalar var ama her yerde aynı şekilde olmayabiliyor. Çok değişkenler var bu şeyde. Simülasyon yapılıyor. O dalgalar geldiği zaman, sözüm ona mesela Ataköy'e geldiğiniz zaman ne kadar içeriye girebilir? Bunların hepsinin senaryoları yapıldı.
Böyle bir şey olduğunda ne yapmak lazım hocam? Yani tsunami alarmı verildi.
Aslında depremden daha kolay. Bir defa tsunami'yi tanımak gerekiyor. Çok basit çünkü. Karadaysanız karanın içine ve yükseğe doğru gitmek gerekiyor. Yaşlı insanın bile belli bir sürati var. Belli bir sürede epey yol alabilir.
Doğru.
Genç zaten bir saatte 5 kilometre, 6 kilometre de içeri girebilir. O kadar gerek olmayabilir. Yüksek bir yer bulduğunuz zaman karada böyle. Peki denizdeysek, bir defa denizin şu özelliğini söyleyeyim.
Denizdeyseniz
Açık deniz hem tsunami'de hem depremde en güvenli yerdir.
ama
Yıkıcı deprem dalgaları suyda geçmez. Dolayısıyla zarar veremez. Tsunami de kıyıda etkilidir. Açık denizde hiç etkili değildir.
açık denize mi gitmek lazım?
Tabii bir tekneniz varsa keyif içinde kalabilirsiniz.
Hocam bir görüntü var, onu da versin arkadaşlarımız.
İsterse karada ne olursa olsun.
Yani bu 6.2'lik deprem gerçekleştiği anda balık tutmak için Marmara açıklarında olan vatandaşlarımızın kaydettikleri görüntüler var. Sizin söylediklerinize de çok uyuyor. O görüntüyü versin arkadaşlarımız hazırsa. Sesini de duyalım hatta.
Bildiğiniz tekne sallandı. Kütür kütür bir ses ve biz şu anda sudayız. Küçükçekmece açıklarında. Altta bir fokurdama oldu. Şu anda gördüğünüz gibi her taraf fokurduyor yani. Her taraftan su kabarcığı.
Bildiğiniz kaynadı altımız yani. Sanki altımızda deprem oldu da bizim tekne sallandı gibi. Ha, şimdi mi oldu? Biz bunu burada hissettik. Biz bunu denizde hissettik o zaman. Neresi abi?
P dalgasını hissetmişler. S değil de P dalgasını.
İstanbul mu? Evet, biz bunu hissettik.
Ne demek hocam?
Şu anda burası bildiğiniz kaynıyor.
P dalgası zararsız ilk gelen dalga. O vurma hissini duyuyor.
Denizin içerisi kaynıyor şu anda.
O kaynama ne?
Marmara açıklarında, Küçükçekmece açıkları
Gaz mı çıkıyor?
Gazlar, evet.
bildiğiniz kütürdedi.
Metan gazı hocam, metan gazı.
Tekne bildiğiniz böyle sarsıldı yani.
Doğru hissetmiş o zaman orada.
Biz suda olduğumuz halde sarsıldı.
Yani doğru hissetmiş.
Doğru.
Evet, titreşti yani.
Doğru hissetmiş ve bu arada hani keyifleri de bozulmamış. Balık tutmaya devam <laughs> ediyorlar bir
Tutmaya devam ediyor.
Evet.
yandan. Yani sizin söylediğinizle çok paralel bir görüntüydü.
Evet.
Hazır elimizde hazırken onu da paylaşalım dedik.
Kıyıya yakın olsalardı bu kadar rahat olurlar mıydı hocam?
Hayır. Eğer bir tsunami olursa zaten şöyle, tsunami açık denizde, okyanusta dahi hızı çok yüksektir ama 50 santim filandır. Kıyıya yaklaşırken suyun derinliğine bağlı olarak dalga boyu kısalır ama dalga yüksekliği artmaya başlar. Mesela ben Endonezya'ya gitmiştim 2004'te. Gittiğim yerlerde dalga yüksekliği 20 metreydi. Banda Aceh'te 32 metreydi.
Oo.
Çünkü dalga geliyor, derinlikten etkileniyor, bükülmeye başlıyor ve 30 metrelik su duvarı şekline dönüşebiliyordu.
Yüksel.
Elbette bu Marmara'da olabilecek bir şey değil. Bakın burada da gösteriyor.
Hocam ama mesela Gölcük'te anlatılır, Gölcük depreminde Değirmendere'de koyun içerisinde demirli bir motoryat vardı. Küçük de bir tekne değil yani, bayağı büyük bir tekne. Deprem anında ve sonrasında şahitliği olan arkadaşlarım var. Biz arabayla geçiyorduk. Kaçmak için arabalarına binmişler gece o saatte depremi yaşıyorlar. Sağımızda o motor yatı havada fırıl fırıl dönerken gördük deyip yemin eden arkadaşlarım var. Tabii o zaman cep telefonlarında kamera yoktu, bir şey yoktu ama yani 5-6 metrelik bir dalga oluşmuş demek ki.
Daha yeni bir örnek vereyim size. Tabii.
O da kıyıda demirli olan motor yatı almış havaya kaldırmış.
Koca bir tekneyi de atmıştı. En son 2020 İzmir Seferihisar'daki tsunami'de dere yatağında 2 kilometre ileride tekne bulundu.
Tabii tabii tabii, doğru doğru.
Aa.
Dere yatağına su girmiş, tekneyle beraber 2 kilometre ileriye kadar taşımış. Bakın oradaki dalga yüksekliği 1,85. Ben gidip ölçtüm de yat limanında büyük hasarlar vermiş. Yani bizim kıyılarımız tsunami açısından da sabıkalı. Bunu hep göz ardı ettik ama öyle değil. Sabıkalı yani.
Marmara'da bir tsunami olursa ne kadar yüksekte olur hocam? Hanginiz uygun görür?
İşte en kötü senaryoya göre maksimum 6 metre olacağı düşünülüyor.
6 metre, evet.
Ama bu mutlaka olur değil. Ben Endonezya'da şunu gördüm. Bakın 20 metre dalga diyorum. Bazı adalara gittim, hiçbir şey yok.
Neden?
Kıyının şeklinden, derinlikten, her şeyden etkilenebiliyor dalgalar. Mesela şimdi 6 metre diyorum ya, Marmara'nın bütün kıyılarına 6 metre gitmez.
Evet.
Ha.
Kıyılara göre değişkenlik arz edebilir. Bunu simülasyonla yapıyorlar. Biraz önce gösterdiğiniz harita onun haritasıydı. Yani dalgaların ne kadar içeriye gireceği konusunda önceden
Mesela Kartal'a kadar olan.
O sarı kırmızı.
harita yapabiliyorsunuz. Zaten o tabelaların o önemi var. Sarı bölge mesela diyelim su basan bir yerse su basan yerden kurtulmak için gitmeniz gereken rotaları gösteriyor. O faydası var.
O tabelaların olduğu yer artık tsunami'nin ulaşamayacağı noktalar yani.
Bakın evet. Evet, mesela kırmızı bölgeler,
Bu kırmızı ne hocam?
Tsunami
En tehlikeli
kırmızı bölgeler
acil kaçış.
mi?
suyun evet bastığı yerler, sarı yerlerde kısmen ama boyasız alanlar güvenli yerler. Şimdi böyle haritaların olması ve gideceğiniz sokağa,
Ha, burası Bakırköy.
Yeşilköy,
caddeyi
Bakırköy,
aha, Bakırköy, Florya tarafı,
önceden
Yeşilköy, evet.
evet.
seçmeniz çok yararlı olacaktır.
Doğru.
Evet. Zaten
Peki böyle bir durumda, pardon affedersiniz, böyle bir durumda sahilde yakalandık. Deminki haritadaki bir yerde yakalandık biz. Burada izleyiciler ya da araba kullananlar mesela burada sahilde bir yerde duruyoruz. Şimdi biz burada tsunami uyarısı yapıldı. Bu tsunami uyarısı nasıl yapılıyor?
Şöyle bir defa tsunami konusunda bilgilenmek son derece önemli. Genellikle kıyıdan
Ya da Caddebostan sahildeyim hocam. Öyle benim üzerimden tarif edin.
tamam,
Araba kullanıyorum.
Tabi bu arada deprem olmuş, deprem olmuş.
tamam ama depremi
Sen depremden kurtulmuşsun.
Evet.
hissedersiniz.
Kendini Caddebostan sahilde güvence altına almışsın.
Ne yapayım mesela, ne yapmamı önerirsiniz?
Evet.
Radyo dinle.
Bir defa depremi hissedersiniz. Akabinde kafanızı çevirip kıyıya baktığınızda suyun çekildiğini görürsünüz. O sırada gidip denizin tabanını inceleyeyim bakayım diye düşünürseniz hata edersiniz.
Yok, arabanın içindeyim hala.
Yok yani
Ha, meraktan fotoğraf çekeyim.
Deprem olduğunda denizin yanına gitmeyin bir.
bilin ki tabii bilin ki Marmara'da bu 5 dakika ile yarım saat arasında değişebilir. Hatta karşı kıyıya gidebilir, geri dönebilir dalgalar. O senin kaçış sürendir.
Evet.
Onu öyle değerlendirmek gerek. Depremde öyle bir süren yok. Ama tsunami'de var. Hatta Endonezya'da 2004 yılında koca bir plajda 11 yaşındaki çocuk bütün insanların hayatını kurtardı plajdaki.
Nasıl?
Tsunami'yi çok iyi bildiği için. Bir başka örnek vereyim. Yerli kabile. Biz şeye gittik. Depremin 9.3 büyüklüğündeki depremin olduğu adaya çıktık. Biz orada bekliyoruz ki vali bize İngilizce diyor ki işte burada 8 kişi öldü. Kaç kişi yaşıyor? 80 bin kişi. Biz ona dedik ki herhalde İngilizcesi kötü. 8 bin demeye çalışıyor falan. Yok yok dedi, doğru anladınız, 8 kişi dedi. Biz dedi tsunami'yi yüzyıllardır biliriz. Ve ne yapacağımızı iyi biliriz. Okuma yazması olmayan insanlar. Ama şeyi geleneksel olarak bu hikayeleri aktardıkları için farkındalık çok yüksek. Ve 8 kişi o da hastaydı dedi. Yani yerinden uzaklaşamayan insanlar ölmüş.
Kaçamadılar.
O yüzden bilgi son derece önemli.
Peki sahile bakıyoruz. Sahil çekildi. Sonra
Siz o sırada arabadan inip gideceksiniz. Çünkü arabanın da şöyle bir tehlikesi var. Selde de öyledir. Arabanın hacmi kadar suyu düşünün. Su arabayı kaldırır.
Matematiksel hesabı budur. Yani arabanın hacmini düşünün, onun yerine su düşünün. Suyla karşılaştığı zaman yani dalga gelir, arabayı sürükler içeriye doğru. Böyle bir durum olur. Dalganın hem gelirken hem çekilirken olumsuz etkileri var. Bunu bildiğimiz için dalgayla muhatap olmamamız gerekir. Bildiğimiz dalga değil. İçinde bir sürü çamuru, molozu, size zarar verecek pek çok şeyi sıyırarak geldiği için o saf bir su değildir. Tehlikeli bir sudur.